Merkür Koç burcunda. Koç burcu Merkür'e yüksek oranda asabilik ekler. Kişinin kararlı, temkine sahip olmasını önler. Söylediklerinin yalanlanmasına dayanamaz. Kişi ticari muamelelerde gerekli olan esnekliği göstermekte pasif davranır. Bu dünya ile savaşta olan birisidir. Başkaları gibi düşünemez ve daima azınlık tarafındadır. Eğer iyi bir görünüm varsa bu konum yazarlar ve avukatlar için faydalıdır. Fakat ay zararlı bir görünüme sahip ise hata yapmaya açıktır. Yine yararlı bir görünümde kişi zihin kabiliyetlerini yerinde ve ustaca kullanarak pek çok sorunu alt etmeyi becerir ve düşmanlarını saf dışı bırakır. on derece Koç'ta ise zorluklarla geçecek pek çok yolculuğu simgeler. Bununla beraber Güneş'in olumlu görünümü ile bu yolculuklar faydalı sonuçlanır. Böyle hallerde kişi tam kaybettiğim dediği zamanda sorunu çözmüş ve istediğine ulaşmış olduğunu görür. yirmi derece Koç'ta maddesel değerler yönünden çeşitli sorunlar demektir. Bundan başka kişi kendini kaçamayacağı bir durumda bulur ve sinirleri gerilir. Bundan başka genç yaşta ateşli hastalıklar veya asabi gerginlikler olasıdır. Merkür Boğa burcunda. Boğa'daki Merkür kişi üzerinde talihli bir etki oluşturur. Ona çekici bir görünüş ve sempatik bir mizaç verir. Çevresindeki insanlar tarafından beğenilir ve mutlu, şanslı bir evlilik yapar. Parasal konularda da şanslıdır. Verimli bir anlaşma yapma fırsatını da simgeleyebilir bu konum. Sevgi ilişkilerinde de faydalıdır bu konum. Belirli bir bencillik işareti de olabilir. Kişi öncelikle kendi arzularının tatminini düşünür. Sanatsal yönelimler için iyi bir yerleşimdir. Eğer bir sanatçı ise yaptığı işin onu parasal olarak tatmin etmesini bekler. Ölümünden sonra verilecek onur yerine yaşarken emeğinin karşılığını hem maddi hem de manevi olarak almayı ister. Bu konumda Merkür kişinin kolayca para kazanmasını sağlar. on derece Boğa'da ise kişinin kendi kusurlarından kaynaklanan güçlü bir kıskançlık ortaya çıkar. Sık sık ortaya çıkan sorunlar yüzünden belirlenen hedefe ulaşmakta sekteler olabilir. Bu yerleşim aynı zamanda yaşamda belirli bir süreçte mevki veya meslek kaybını da gösterebilir. yirmi derece Boğa'da çok iyi bir görünüm yoksa yaşam biraz karışık olacaktır. Hazırlık olmadan yapılan yolculuklar pahalıya patlayabilir. Eğer yerleşim yedinci evde ise evlilik konusunda üzüntüler veya kusurlar demektir.
Merkür İkizler Burcu'nda. Bu konum zihni faaliyetler yönünden talihli bir durumdur. Merkür burada doğal evindedir. Büyük bir güç sağlar ve evin özellikleriyle bağdaşık konularla ilgili olarak büyük ödüller getirir. Eğer konum onuncu evde oluyorsa yaşamda başarının göstergesidir. Kişi doğal olarak sempatiktir. Kendine pek çok arkadaş sağlar. Bu arkadaşlar Merkür ile faydalı görünüm yapan gezegenlerin ve bunun bulunduğu evin özellikleri yönünde büyük yardımlar getirirler. Yalnız bu konumdaki kişi arkadaşlarını özenle ve titizlikle seçer. Herkesle arkadaş olmaz. on derece ikizlerde zihin için faydalı yerleşimdir. Fakat mizaç zayıf olur. Ayrıca kişi gereksiz yere üzülmeye ve hayali sorunlar yaratmaya hazırdır. Çok asabi ve duygusaldır. Başkalarının aldırmadığı şeylere üzülür ve bundan acı çeker. Çok ilerisini görmek ve olacakları sezmek gibi bir yeteneği vardır. Çalışkan bir zihin sahibidir ve üçüncü evde belirlenen yolda eğitimini alarak yaşamdaki simgesini elde eder. yirmi derece ikizlerde burada da iyi bir yerleşimdir. Kendi zekasının keskinliği ile yaşamda başarı kazanır. Mizacının genel kibarlığını Jüpiter karakterinden almıştır. Mars'ın iyi görünümü ile süratli ve hızlı bir şekilde başarı kaçınılmazdır. Merkür Yengeç burcunda. Yengeçteki Merkür aşkta sadakat vermez. Zihin sebatsızdır, gücü düşüktür ve çabuk değişir. Yaşam için uyum konumdur. Başarı ve para getirir. Eğer Merkür özellikle dokuzuncu evde ise uzun yolculukların kesin habercisidir. Özellikle ikinci evde ise bu da iş yaşamı için talihli bir konumdur. Venüs'ün yerleşimi iyi değilse evlilik için engeldir. Kişi annesiyle birlikte uzun bir ömür yaşar. Ya evlenmez ya da geç evlenir. Bu yerleşim kişiden yaşlı bir kadın ile gizli bir ilişki veya kadın horoskobunda kendinden daha genç bir erkekle ilişki demektir. Kendisi yaşından çok küçük göründüğü için yaşıtlarıyla e, görünüş itibariyle uyumlu olamaz. Bu sebeple kendinden yaşça küçük biriyle beraberlik yaşayabilir ya da evlilik yaşayabilir. Eğer Venüs horoskopta güçlü ise, yedinci ev yöneticisi ile iyi görünüm yapıyorsa yengeçteki Merkür erken evlilik getirebilir. Kişi genç yaşta evlenebilir. on derece yengeçte ise yolculuklarda pek çok tehlike demektir. Eğer Mars zararlı bir görünüm yapıyorsa demir yolu ile yapılan Yolculuklarda tehlike işaretidir. Yengeç hangi evde ise onunla ilgili sorun demektir. Örneğin üçüncü evde aile ile, dördüncü evde baba ile, beşinci evde çocuklar ile, altıncı evde hastalık ile, yedinci evde evlilik ortaklığı ile anlaşmazlık. Sekizinci evde kanuni sorunlar veya büyük baba ile sorun. Dokuzuncu evde birisi ile kırgınlık. Onuncu evde anne ile uyumsuzluk. On birinci evde arkadaşlarla çatışma. On ikinci evde kanunlarla uyuşmazlık gibi. Ayrıca birinci evde psikik tahribat. İkinci evde kredi borçlar ve müşterilerle ilgili sorunlar demektir. yirmi derece yengeçte kişinin kendi zekası ile başarılı olmasını sağlar. Çok pratiktir ve ne istediğini çok iyi bilir. Güçlüklerin ya da sorunun kaynağının doğru tanımını yapabilir. Böyle davranması onu pek çok sorundan kurtarır. Bu konum ikinci evde yabancı üretim ile ilgili işlerde başarı getirir. Özellikle dokuzuncu evin yöneticisi faydalı bir görünüm yapıyorsa ve iyi yerleşmişse başarı kesindir. Kişi çok inatçıdır ve istediğini elde etmeye çalışır. Merkür Aslan Burcu'nda. Bu yerleşim etkili arkadaşlar getirir ve dokuzuncu evin yerleşimi olumlu ise kişi bir diplomat veya konsolos yahut başarılı bir iş adamı olur. Çok faydalı bir etkileşim vardır. Karakter yükselme hırsı ile dolu ve metindir, çetindir. Kişi asil mizaçlı, güvenilir ve iyilikseverdir. Sanata karşı duyarlıdır. Eğer eğitimi bunu gösteriyorsa bu çizgide de başarılı olur. Bu yerleşim kişinin lüks olan şeylerle ilgili işlerde başarılı olmasını sağlar. Öylesine talihli yaratılmıştır ki iyi karakterli gezegenlerin yardımı ile her konuda başarı kazanır. Beşinci evde Aslan'da Merkür'ü kişiye bir tiyatro menajeri veya büyük bir artist, müzik sanatçısı yapabilir. Yalnız etrafında ışığından, enerjisinden faydalanmaya çalışan kişilere karşı dikkatli olması gerekir. Onu sadece o olduğu için seven kişileri etrafında toplaması gerekir. Suistimal edilmemek adına. on derece Aslan'da eğer yerleşim onuncu evde ise Merkür kişiyi hatip veya çenesi düşük birisi yapar. Bu görünüme bağlıdır. Kişide iyi bir hafıza, araştıran bir zihin ve bilgi birikimi vardır. Başlangıçta lider olmasa da başarılı bir ikinci adam olur ve deneyimden sonra kendi işini kurar. yirmi derece Aslan'da pek çeşitli küçük sorunlar çıkacaktır. Bunlar yerleşilen evin özellikleriyle alakalıdır. Örneğin altıncı evde bağırsak sorunları, ikinci evde talihsiz yatırımlar ya da yatırımcılar ve anlayışsız insanlarla sorunlar gibi sıkıntılar olabilir. Lakin kişi bu haritada hani konum bu şekilde ise her zaman şanslıdır. Sadece sömürülmemeye dikkat etmeli.
Merkür Başak Burcu'nda. Yöneticisi olduğu burçta Merkür zihin ile alakalı oluşumlarda oldukça olumlu etkilidir. Kişiyi ülkücü yapar. Fakat gereğinden fazla eleştiriye yönelik mizacı yaşamın ehemmiyetsiz ayrıntıları üzerinde fazla durur. Zihni özellikle Mars'ın görüş açısı varsa tartışmacıdır. Fakat bir üstünlük sağlamaya veya yaratıcı olmaya yönelik sonucu olmayabilir. Bütün bunların sonunda da maddesel bir kazanç da sağlamaz. Çünkü tüm beyin faaliyeti felsefe, okültizm, doğaüstü bilimler ve din konularında çalışır. Böylece kişinin durumu pek parlak olmaz. Bunun sonucunda ün veya şeref sahibi olabilir. Fakat asla para sahibi olamaz. Eğer horoskopta iyi bir görünüm varsa bir banker veya iş adamı olabilir ya da iş kadını. Fakat normal olarak bilim insanı, profesör gibi ünvanlar elde edebilir. Bu konum bunlar için elverişlidir. on derece Başak'ta yapıcılıkta pek çok gecikmelere neden olur. Kişi herkesin hayran olduğu fakat kapital sahiplerinin para koklatmadığı bir bilimci veya mucit olabilir. Bundan başka başkalarına çok fazla güvenmekten dolayı pratik konulardaki dikkati gevşeyebilir. yirmi derece Başak'ta iyi bir görünüme sahip Merkür bir kadın yardımıyla başarı getirir. Kişinin büyük ve yaratıcılıkla ilgili hayalleri varlıklı bir kadın, eşi veya benzer bir yakını olur. Tarafından maddi olarak desteklenebilir. Fakat bunun olması için horoskopta Venüs ve Ay olumlu bakış açıları ile desteklenmelidir. Ayrıca Merkür, Mars ve Satürn tarafından engellenmemelidir. Merkür Terazi burcunda. Merkür'ün bu konumu önemli sayıda dava olasılıkları ve avukatlar ile tartışma ve uyuşmazlık gösterir. Eğer Merkür olumlu bakış açısına sahipse davalar yolu ile kazançlar sağlanabilir. Aksi durumlarda özellikle on ikinci evde yerleşmişse kayıplar, sorunlar ve çatışmalar ortaya çıkabilir. Terazide iyi bir görünüme sahip Merkür, çocuk sevgisi, kuruluşlara yardım etmek, yararlı anlaşmalar ve yatırımlar işaretidir. Bu konum aynı zamanda kendilerini politikada görmek isteyenler için faydalıdır. Lakin kişi etrafındakilere yardım ederken kendisi zor durumda kalmamalıdır. Çünkü yardım ettikleri kişileri yan, yanında bulamadığı zaman gerçekten hiçbirinin değmediğini anlayacaktır. Onun için kişinin kendine haksızlık etmemesi gerekir.
Neyse. Kötü bir bakış açısı alan ve zararlı gezegenlerden etkilenen Merkür, burada bulunduğu evin özellikleri ile ilişkili konularda hüsranlara neden olur. on derece terazide Merkür, zihin faaliyetleri için çok olumludur. Eğer zararlı bir etkileşim yoksa beyinsel ürünlerde, işlerde çok başarı göstergesi olabilir. Bu durum öğrenme için yararlıdır ve dokuzuncu evde konumlanmışsa kişi yabancı dil öğreniminde başarılı olur ve bundan maddi yarar sağlayabilir. yirmi derece terazide Merkür güçlü bir konum doğurur. Fakat çocuklar için olumlu değildir. Kişi bu konuda derin kaygılar duyar. Eğer Mars yirmi derece terazideki Merkür ile kötü bakış açısı yaparsa ve yerleşim beşinci evde ise bu çocuğun erkenden yaşama veda etmesi işaretidir. Yani kişinin çocukları erken yaşta hayata veda edebilir. Bu konum çocuk, doğum, gebelik konusunda risklidir. Merkür Akrep burcunda. Merkür Akrep'te ise bu zorlu kişiliklerle tehlikeli anlaşmazlık veya burcun bulunduğu evin yaşam alanındaki konularla ilgili derin çatışmalar demektir. Venüs ile kötü bir bakış açısı varsa evlilik ortağı ile sorunlu ve tehlikeli bir ayrılık veya aşkta hüsrana uğramaktır. Kişinin mizacı fevridir ve gerektiği zaman da kurnazdır. Merkür etkisi burada aynı Koç burcunda olduğu gibidir. Yalnız kişi daha diplomat ve daha az dürüst olarak yaşamını daha başarılı yapmaya meyillidir. Bu gezegen Akrep'te iken sağlık için faydalı değildir. altıncı evde yerleşmişse bağırsak sorunları ve tenasül sisteminde rahatsızlıklar işareti olabilir. on derece Akrep'te sağlık için olumludur. Eğer ay iyi bir yerleşime sahip ise uzun, sağlıklı bir yaşam işareti demektir. yirmi derecede Akrep Merkür'e kişinin yaşamdaki mevkisini zedeler. Kişinin zararlı ilişkiler veya cemiyette bulunması karışıklık ve sorunlara neden olabilir. Büyük bir hırsızlık, dolandırılma ve hilekarlık tehlikesi olabilir. Eğer Akrep sekizinci evde yerleşmişse zorlu bir yaşam işareti sayılır. Merkür Yay burcunda. Bu konum kişinin yapıcılığı için olumludur. Özellikle yönetici mevkisinde başarılı olmasını sağlar. Devlet işlerinde olumlu bir işaret olduğu gibi eğer üçüncü evde ise diplomat veya konsolosluk kariyerinde başarı göstergesidir. Yaydaki Merkür, yabancılarla olan işlerde, ticarette veya yabancı malların alınıp satılmasında olumlu bir göstergedir.
Yay, Jüpiter'in yönettiği burçlardan bir tanesidir ve burçtaki duran yıldızlar yörüngesindeki yıldızlara göre yer değiştirmeyen yıldız Merkür için olumlu sayılmazlar. Bunun ötesinde bu burç talihli sayılmaz. Çünkü Güney Ay düğümü bunun güçsüz konumunu alır. on derece yayda iken ise en iyi konumdur. Basiretli, etkisiyle maddesel başarılar getirir. Etkileri çok yardımcıdır. Bulunduğu evin kapsadığı yaşam alanında harekete geçmeden önce iyi düşünmeyi ve sonunda başarıya ulaşmayı garantiler. yirmi derece yayda ise kişiyi dikkatli, uzağı gören, eyleme geçmekte ağır, ne yapabileceğini iyi tasarlayan ve bunu yapabilme gücü olan fakat başarmak için dikkatini asla terk etmemesi gereken birisi yapar. Eğer Mars, Uranüs veya Satürn kötü etki yapıyorsa girişimi son etapta başarısızlıkla sona erebilir. Merkür Oğlak Burcu'nda. Satürn'ün evindeki bu yerleşim Merkür için olumlu değildir. Gençlik yaşlılarla uyuşamaz. Eğer Satürn Merkür ile kötü bakış açısı yapıyorsa, burcun yerleştiği evin yaşam alanında çıkacak çok çeşitli sorunları gösterir. Köşe evlerin haricinde bu konum kişinin sağlığı için çok olumsuzdur. Kişide asabi gerginliklere neden olur. Kişi iyi donatılmıştır ve daha çok açık deyimle kesin sonuçlarını alacağı çalışmalarda büyük kabiliyeti vardır. Bu durum maddi sezgilerini etkilemediği için yaşamdaki maddi durumu değişimler gösterebilir. on derece Oğlak'ta yasal meseleler için olumsuzluklar getirecek konumdur. Fakat kişi maharet sahibi olarak kuşkulu durumlardan başarılı sonuçlar elde edecektir. Eğer Merkür iyi görünüme sahip ise bu bir başarı işaretidir ama kişi kabuğuna çekilmiş olarak yaşayabilir. yirmi derece Oğlak'ta sağlık yönünden Merkür düzelticidir ve kişi için oldukça geç yaşlarına kadar sağlıkla yaşayacağı bir ömür sunar. Evlilik için olumlu bir yerleşim sayılmaz. Yakınlarından uzakta inzivaya çekilmek, kendisiyle ilgilenmeyen az sayıda arkadaşa sahip olmak demektir. Merkür Kova burcunda. Merkür bu konumda arkadaşlar vasıtasıyla büyük zevkler verir. Kişinin arkadaşlıkları, beraberliklerden hoşnut kalmayı ve karizmasından bazı şeyler öğrenmeyi elde edecektir.
Merkür'ün bu konumu aynı zamanda sadakat ve iyi kalplilik işaretidir. Kurumlar için iyi bir işaret olduğu gibi anne ve çocuklar için de olumludur. on derece kovada Merkür kişiyi daha az dürüst ve iyi kalpli yapar. Fakat daha fazla kabiliyetlidir. Maddesel başarı için faydalıdır. Kişi bunu yaşamında daima arayacaktır. Ama yaşamın geç bir safhasında gerçekleşecektir. yirmi derece kovada zihin ile bağımlı tüm konular için iyi bir yerleşimdir. Çok seçkin zevkleri olan, güzellik aşığı ve iyiyi arayan birisini temsil eder. Antika merakı yüksektir ve bu konuda başarılı olabilir. Saygısızlıktan asla hoşlanmaz. Merkür Balık burcunda. Merkür bu konumda evlilikte sadakatsizlik demektir. Aşkta hüsran ve uyumsuzluk işaretidir. Bunda da kusurun büyüğü kişinin kendisinde olur. Bundan başka kişinin arkasından konuşmak ve dedikodu yapmaktır. Bu durum hem onu sarsacak hem de belirli bir süre mevkisini zedeleyecektir. Özellikle ilişkilerle ilgili sorunlarla ilgili olacaktır bunlar. on derece balıkta pek çok tanışma demektir ama yakın dost pek azdır. Arkadaşları onun fikirlerini ve isteklerini gerçekleştirmelidir. Kaprisleri ile kaderinin yolunu çizecektir. Merkür ile yaşam genel olarak bu konumda heba edilir. yirmi derece balıkta bu konumda etkiler olumludur. Kişinin itibarı oldukça yüksektir. Merkür kişiye başarı getirecek bir zeka verir. Bir ihracatçı olarak başarılı olabilir. Maddi yönden şanslıdır.